Merhabalar, Emineyle Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu tekniği çok güzel, kolay bir model çalışacağız. Modellerimiz için arkadaşlar bir makasa ihtiyacımız var. Tığımız ve bir tane de çiçek yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi sizler tabi istediğiniz şekillerde çiçek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada Instagram sayfam Emineyle Örgüler, takip alırsanız sevinirim. Sizler de ipinizi, tığınızı hazırlayın. Hep birlikte modelimize başlayalım. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bir tane fıstık yaptım. Devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. 12 tane fıstık yapacağız. 12. fıstığı birlikte yapalım. Biz 11 tane yapalım. 12.yi beraber yapalım. Evet arkadaşlar, 11 tane fıstık yaptım gördüğünüz gibi. 12. fıstığı birlikte yapacağız. 12. fıstığımızı kapatmayacağız. Birinci fıstık yuvası değil, ikinci fıstık yuvasına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. Aynı işlemler arkadaşlar. Bu arada kutu tekniği çalışıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar geleceğiz. Burada 10 tane kutumuz olacak. 10'a 10 olacak şekilde arkadaşlar. Bu tarafta da 10 tane olacak. 10'a 10 olacak şekilde bir tane kare yapacağız. Bunu bu şekilde yapalım arkadaşlar. 10 sıra yapalım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10'a 10 olacak şekilde bir tane kare yaptık. Şimdi bunun aynısından tekrar yapacağız ve bu şekilde devam ediyorum ben. İpimizi burada hiç koparmıyoruz. Devam ediyoruz. Buraya köşe kısmına bir fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığı. Bu şekilde arkadaşlar tepesine bir fıstık. Bu şekilde 11 tane fıstık yapacağız arkadaşlar. 12. fıstığı birlikte yapalım. Tekrar ben şuradan tekrar alayım. Azıcık.
Evet, devam ediyoruz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11 tane fıstık yaptım. Şu şekilde göstereyim. Devam ediyoruz. Bunun aynısını yapacağız arkadaşlar karşılıklı. 12. fıstığı beraber yapalım. 12. fıstığımızı kapatmıyoruz. Birinci fıstık yuvası değil, ikinci fıstık yuvasına bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Bu sıramızda kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Burada da son kutumuzu da yine buraya arkadaşlar bir fıstık yaparak devam edeceğiz. Kutu sayımız 10 tane olacak. Burada olduğu gibi. Burada olduğu gibi arkadaşlar. Burada da kutu sayımız 10 tane olacak. Çapraz olarak bu şekilde geliyor. Evet, burada da 10 tane yapalım arkadaşlar. 10'a 10 olacak şekilde yapalım. Modelimizi devam edeceğiz modelimizi yapmaya. Arkadaşlar bu birleştirme yerini tekrar göstermek istedim. Şimdi bir tane fıstık yaptım. Bu ilk yapmış olduğum fıstığın yuvasına bir fıstık yapacağım. Bu şekilde bir tane fıstık yapıyorum. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Burada örgümü çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığı. Bir fıstık tepesine bazen takılıyor arkadaşlar. Tığım takılıyor. Evet, bir fıstık yaptım, kapattım. Bir fıstık tepesine yaptım. Bir fıstık da karşıya buraya yapıyorum. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapayım.
Bir fıstık da karşıya yapıyorum. Bu sıra sayımızda arkadaşlar 10 tane olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. 10 sıra olacak arkadaşlar. 10 böyle, yani bu enine 10 sıra, boyuna da 10 sıra olacak arkadaşlar. Yatay ve boy olarak. Bunun aynısı arkadaşlar. Bunun aynısını burada da yapacağız. 10 tane sıra yapalım arkadaşlar. Bir kare olacak şekilde bunun gibi. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kısmını da bitirdim. Şimdi burada arkadaşlar her iki tarafta 10 tane oldu. 10'ar sıramız oldu. Kutu olarak da 10 tane oldu. Buradan saydığımız zaman da 10 sıramız var. Şimdi arkadaşlar burada 5 tane kutu sayıyoruz. 2, 3, 4, 5. 5. kutuda arkadaşlar burada ipimizi başka bir renge geçerek sabitliyorum. Bu arada 10 sıramız olduğu için 5 tane kutu burada bıraktık. 5 kutu da bu tarafta bıraktık. Evet, şimdi ben böyle bir limon sarısı gibi bir açık sarı olarak devam ediyorum bu araya arkadaşlar. Hemen bu iki kısım şöyle bir sabitleyeyim. Bakın arkadaşlar, burada da 5 kutumuz var. 3, 5. 5 de bu tarafta var. Burada var. Şimdi bir tane buraya arkadaşlar fıstık yapıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. Bir fıstık tepesine. Bir fıstık da karşıya, buraya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Yalnız bu orta kısımda üçlü toplamamız var. Yanlışlık olmasın. Burada bir tane fıstık kalana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bir tane fıstığımız var. Gördüğünüz gibi tığımda iki tane fıstık var. Burada da 3 tane kutumuz var. Bir tane 4 ve 5. 5. kutuyu yapacağım. Yalnız iki kutu, iki fıstık var tığımda. Üçüncü fıstığı arkadaşlar, bu ortada 3-4 tane fıstık var. Buraya değil arkadaşlar. Hemen karşı tarafa geçiş yapıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tığımdaki 3 tane fıstığı topluyorum.
Bu işlemlerle beraber devam ediyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya. Hemen bir fıstık sonraki yuvanın içerisine yapıyorum. İki fıstığı topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar burada 5 tane kutumuz kalacak. Buradan sayacağız arkadaşlar. 5 kutu. Burada hemen burada tekrar buraya kadar yapalım arkadaşlar. Burada 5 kutu bırakalım. Buraya kadar yapalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, 5 tane kutumuz var burada. 5 kutu bıraktık. Hemen burada örgümü çeviriyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığı. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da karşıya buraya. Yine ortada arkadaşlar üçlü toplamamız var biliyorsunuz. Yine üçlü toplayacağız. Bu şekilde arkadaşlar bir kare oluşturacağız. Bitireceğiz burayı doldurarak. Bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya yapacağım. Pardon, şöyle alayım. Bazen tığım takılıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar tamamlayalım. Şöyle bir tekrardan anlatayım arkadaşlar, yanlışlık olmasın. Şimdi bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya buraya yapacağız. Bir fıstık da hemen karşı tarafa geçiş yapacağız. Bu şekilde bu bölümümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra bu kısımlardan devam edeceğiz. Tamamlayalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu bölümü tamamladım. Burada ipimi koparmıyorum arkadaşlar. İpimi koparmıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi 7 tane fıstık yapacağız arkadaşlar. 7 fıstık yapacağız. Dönüşümüzde 5 tane kutumuz olacak. Bir tane fıstığı yapıyorum. Bu modellerden yapmıştık arkadaşlar. Hatırlarsınız. Şimdi bir tanesini yaptım. 6 fıstık yine yapalım. Devam edelim üzerine. Evet arkadaşlar, 7 tane fıstık yaptım. 7. fıstığı kapatmadık. Hemen bu 7. fıstıkla birlikte birinci fıstık yuvası değil, ikinci fıstık yuvasına bir tane fıstık yapıyorum. Yani dönüşü sağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. Burada bir tane fıstık olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane fıstık kaldı burada. Şimdi aynı işlemler, bir tane fıstık yaptım. Bir fıstık da ilk yapmış olduğum fıstığın yuvasına bir fıstık yaptım ve yapıyorum, pardon. Bir fıstık yapıyorum ve kapatacağım arkadaşlar bunu. Bu şekilde devam edeceğiz. 5'e 5 olacak şekilde bir karemiz olacak. Burada ipimi, örgümü çeviriyorum. Şöyle düzelteyim. Bir tane fıstık yapıyorum. 5 tane kutumuz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir fıstığı yaptım ve kapatıyorum. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da karşıya buraya. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 5'e 5 olacak şekilde bir karemiz olacak. Bu bölümü bitirelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bu kısmı da tamamladım. Gördüğünüz gibi 5'e 5 olacak şekilde bir tane kutumuz oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şunu söylemek istiyorum. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını karşı tarafta da yapacağız. Burada da yine 5 kutu baz alarak devam edeceğiz. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını burada da yapıp bu kutumuzda yapıp devam edeceğiz arkadaşlar. Onu daha sonra yaparız. Ben bu bölümü önce bir bitireyim arkadaşlar. Burada yaptıklarımızın aynısı burada da yaparız. Şimdi devam ediyorum. Burada ipimizin rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Böyle bir pembe, açık pembe aldım elime. Hemen şöyle başlayayım. Bakın bu ikinci bölüm beşli kutumuzun hemen ilk fıstığının yuvasına ipimi sabitliyorum. Burada bir tane fıstık yapıyorum. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar, alışmışım. Bu şekilde daha sağlam olduğuna inanıyorum. Biraz böyle araya sıkıştırayım. Bir tane buraya fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bu fıstığı kapatmıyorum. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Burada 4 tane fıstığımız var. Burayı bırakıyoruz arkadaşlar karşıya. Buraya geçiş yaparak bir tane fıstık yapıyorum tekrar.
Biraz dolgulu olsun fıstıklarımız. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Kapattığım fıstığı bir tane daha fıstık yapıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Bir fıstık da karşıya, buraya. İki tane fıstığı topluyorum. Biraz yavaş yapıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Burada yine üçlü toplamamız var. Üçlü topladıktan sonra tekrar arkadaşlar dönüş yapacağız. Bu kısmı yeniden göstereyim arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Şimdi iki tane fıstık var tığımda. Üçüncü fıstığı hemen karşı tarafa geçiyorum. Buradaki mavi fıstıkların yuvasına bir tane fıstık yapıyorum. Tığımdaki üç tane fıstığı topluyorum. Bu şekilde. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık hemen karşıya, buraya. Bir üstteki yuvaya. İki tane fıstığı topluyorum arkadaşlar. Burada örgümü kendime doğru çeviriyorum. Devam ediyoruz bu bölümü yapmaya. Bir tane fıstık yapıyorum yine. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bu bölümü bitireceğiz. Bir fıstık karşıya. İki tane fıstığı toplayacağım ama şöyle yeniden bu kısmı yeniden yapayım ben. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya. Bazen tığım takılıyor arkadaşlar. Biraz önümde tripod olduğu için galiba fazla yapamadım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Burada yine üçlü toplama var. Onu toplayacağım. Tekrar burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını bir yukarı fıstık yapacağız. Tekrar dönüş. Bu bölümü arkadaşlar bu şekilde bitireceğiz. Burayı tamamlayalım arkadaşlar. Diğer tarafa geçelim.
Evet arkadaşlar, modelimizin bu pembe olan bölümünü de bitirdik. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını arkadaşlar burada da yapacağız. Nasıl yapmıştık? Hemen tarif edeyim. Göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar ilk yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bu karşı tarafa. Tekrardan alayım şöyle. Bir tane buraya fıstık yapıyoruz. Bir fıstıkla hemen karşı tarafa geçiyorum buraya. İki tane fıstığı topluyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar bu şekilde bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya, buraya. İki tane fıstığı topluyorum. Evet arkadaşlar, yine burada üçlü toplama var biliyorsunuz, burada göstermiştim. Burayı da arkadaşlar sonuna kadar devam edelim, bitirelim. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını arkadaşlar burada da yapacağız. Lütfen videoyu geriye alırsanız arkadaşlar çok kolay olur. Burada yapmış olduklarımızın aynısını burada da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi mavi, pembe ve sarı iplerden kullandım. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kenar oyasına geçiş yapıyorum. Kenar oyasını ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Model olarak istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum. Biraz buradaki fıstıklarımız dolgulu olsun arkadaşlar. Dolgulu olurlarsa kenar olduğu için çok güzel olur. Fıstığı kapattım. Bir sonraki yuvanın içerisine sabitliyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir fıstık yapıyorum tekrar. Kenar oyamızı arkadaşlar bu şekilde yapacağız.
Kapattım fıstığı. Bir sonraki yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Hemen bir tane fıstık yapıyorum. 4 dolgulu oluyor fıstıklarımız. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, kenar oyamızı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sizler tabi değiştirebilirsiniz. Modelimizi bu arada arkadaşlar hemen bir tane çiçek yapmıştım. Böyle bir çiçek yaptım ama sizler değişik puf çiçekler de yapabilirsiniz. Bunu şu ortasına koymak istiyorum. Evet, ben devam edeceğim arkadaşlar kenar oyasını bitirmeye. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolarda, yeni tasarımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.